Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çubuklarla orff çalışması yapacağız. Değil mi çocuklar?
Evet.
<laughs> O zaman başlayalım. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Bravo. Bir daha. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ritmi kaçırma. 1, 2, 3. Ritmi kaçırma. 1, 2, 3. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Son kere. Bravo.